Arkadaşlar bu arada uzun zamandır deneme videosu çekmiyordum. Sadece aslında uzun zaman değil de birkaç haftadır deneme videosu çekmiyordum. Bugün şu flüt şekerimi ne yazıyordu orada? Dur bekle. Arkadaşlar şimdi şurada Melody Pops yazıyor. Markayı kapadım bu arada. Ha bu arada reklam değildir. Spoiler değildir. Hiçbir şey değildir. Liste dışı olan bir şey içtim ya. Dur. Ve arkadaşlar bugün bir şey daha deneyeceğiz ama bunu sonraki videoya neyse. Şu flüt şekerini deneyelim. Neymiş bu? Şu nasıl yapılıyor? Hı? Aa. Bir yani o kadar da bir şey yok. Ama güzel. Bunu ama bu biraz ucuz. Bunu bir 50 değil de fazla ucuz. Bunu kaç liraya almıştım ben? 20 liraya almıştım. Bence 25 olsaydı daha mantıklıydı.